Verilen işlemde arkadaşlar payda eşitlememiz yeterli olacak. 5, 10 ve 15'in paydaları 30'da eşitlenir ortak katları olan en küçük. Dolayısıyla 6 ile çarparsak payı bakın 6. Yine 3 ile çarparsak 3 ve 2 ile çarparsak 2. Dolayısıyla hepsinin paydaları ortak yazabiliriz bu şekilde. 9 eksi 2'den 7 bölü 30 A şıkkı oldu. Bölmelerde arkadaşlar pay aynen bırakılır. 1 bölü 2. Payda ters çevrilir 9 bölü 1. Böylece bakın 9 bölü 2 oldu sol taraftaki denklem. Şimdi 9 bölü 2'den 17 bölü 34'ü çıkaracağız. 17 bölü 34'te bakın sadeleşiyor 17'ye böl 1, 34'ü 17'ye böl 2. Aslında 9 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkaracakmışız. Yani 8 bölü 2 eşittir 4 E şıkkı. 3 tam 1 bölü 2 demek aslında arkadaşlar şu demektir. 3 artı 1 bölü 2 böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla paydayı eşitlerseniz bakın 3 kere 2 6, 1 daha 7 bölü 2 olur. Yine aynı şekilde 2 tam 1 bölü 3 demek aslında 2 artı 1 bölü 3 demektir. Payda eşitlersek 3 6 artı 1'den 7 bölü 3 olacak arkadaşlar. Böylece 7 bölü 2 eksi 7 bölü 3. Paydalarını eşitleyelim. Payların aynı olması önemli değil. Önemli olan payda. Dolayısıyla 21 eksi 14 bölü 6 yani 7 bölü 6. 7 bölü 6 ikinciyi ters çevir çarp. 12 bölü 6 2. 7 çarpı 2'den 14 C şıkkı. Yüzde birler basamağına göre karşılaştırmış. Yani B, C, A'ya bakmış arkadaşlar. Haliyle B daha en küçük gelmiş. L arkadaşlar sonraki, en sonda M gelmiş. Yani burada B, C, A büyük, küçükten büyüğe sıralanmış. Örnek şöyle düşünün bakın, sayı düşünelim. 4, 5, 6 gibi düşünün. Doğal olarak arkadaşlar K o zaman ne ile başlayacak? 6 ile. Sonra arkadaşlar L ne ile başlayacak? Burada 0 tabii önde hepsinde. Sonra O, L de arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 ile başlayacak. Ve M de arkadaşlar 5 ile başlayacak. Dolayısıyla normalde doğru sıralamamız K büyük, M büyük, L oldu arkadaşlar C şıkkı. Devirli ondalıklarda önce ne yapıyoruz hatırlayalım. Tüm sayıyı yazıyoruz 16. Sonra arkadaşlar devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. Yani 16 eksi 1 diyoruz. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Paydaya devreden kadar 9. Tabi burada virgülden sonrası önemli. Devretmeyen kadar da arkadaşlar 0. Dolayısıyla böyle yazdık. 15 bölü 90 oldu. Aynısını bakın diğerinde de yapayım. 66. Sonra arkadaşlar devretmeyen bir şey var mı? Var. O da 0 sadece. Paydaya 0'dan sonraki devreden kısma bakıyoruz. Virgülden sonraki devreden kısım 2 tane devreden var. Bu yüzden 99 yazıyoruz. 15 bölü 90 sadeleştirirsek arkadaşlar ne olur? 1 bölü 6.
Burada arkadaşlar yine sadeleştirme yaparsak 66 bölü 99 ne yapar? 2 bölü 3. Sonra ne kaldı? 0.5. Burada zaten 5 eksi 0 bölü 9 yani 5 bölü 9 oldu. Böylece 1 bölü 6 artı 2 bölü 3 payda eşitle. Burayı hemen 5 bölü 6. Payda ne? 5 bölü 9. Aklınızda bulunsun. Payla payı böyle sadeleştirebilirsiniz. Paydayı da böyle sadeleştirebilirsiniz. Ayrı ayrı kendi aralarında. Sonra arkadaşlar burada 2 kaldı. Bu 3'ü ters çevirirseniz 3 bölü 2 olur. Ben böyle yapamam derseniz bence buna alışmalısınız ama ikinciyi ters çevirin. Böylece yine 3 bölü 2'yi elde ettik. Ben payların sadeleştirilmesini de önemsiyorum. Paydaların da aynı şekilde. Aşağıdaki dikdörtgen 8 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre boyalı bölge aşağıdakilerden hangisidir? Toplam 8 parçadan kaçı dolu? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi dolu. Dolayısıyla 5 bölü 8'i bulmamız lazım. Yani böleceğiz arkadaşlar. 5 8'e bölünmez 0 diyeceğiz. 1 0 atacağız. 50 bölü 8 4. Pardon 6. Sonra 48 diyeceğiz. 2. Tabii ki 2 8'e bölünmez. 20 diyeceğiz. 2 kere 8 16 arkadaşlar. Sonra yine yapacağız 4. Yine bölünmez 0 diyeceğiz ve 5 kere 8 40. Böylece 0.625 olduğunu anlayacağız. E şıkkı gelecek. A ve B pozitif tam sayılardır. 168 bölü 60 A bölü B'ymiş. A artı B'nin en az olması için bunları sadeleştirmemiz lazım. 168 arkadaşlar 12'ye tam bölünüyor diyebiliyorum. Evet, 12'ye tam bölünür. 114 olur arkadaşlar. Bu 12'ye tam bölünür 5 olur. Böylece sadeleştirilemeyecek hale getirdik. Cevabımız 19 oldu, D şıkkı. Aslı Hanım yukarıda verilen 24 eş bölmeli puding kabına sıcak puding koyarak kaldıracaktır. Aslı Hanım elindeki puding bölmeleri tam dolduracak şekilde koyduğunda 15 bölme dolmaktadır. Buna göre Aslı Hanım kabın kaç bölmesini daha doldurursa kap üzerinde seçtiği bir bölmenin dolu olma olasılığı 3 bölü 4 olur. Çok basit ifadesiyle şuydu arkadaşlar. Tüm durumlar, yani burada tüm durumlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4 24 arkadaşlar. Sonra bakın ne kadar olması gerekiyor? 3 bölü 4. Payda eşitlediğimiz zaman 4'ü 24 yapmak için 6 ile çarpacağız. O zaman 3'ü de kaçla çarpacağız? 6. Yani 18 bölü 24 arkadaşlar dolu olması gerekiyormuş. Şu an kaç tanesi dolu arkadaşlar? 15 tanesi dolu. Yani 1, 2, 3 tane daha doldurursa 18 tanesi dolu olur. Olasılık da buradan 18 bölü 24 gelir arkadaşlar.
A artı 4B yapalım hemen işlemi. 3 bölü 5 artı 4 bölü 10. Sadeleştirirsek 3 bölü 5 artı 2 bölü 5, 5 bölü 5 yani 1. Doğru oldu. A bölü B 3 bölü 5 bölü 1 bölü 10 arkadaşlar. Ben şunu söylüyorum. Paydaları sadeleştirmeye alışın lütfen. Sonra bakın 3 kaldı payda. Sonra burada bunun paydasında kaldı. O yüzden ters çevireceğiz 6. Bu mantığa alışmak lazım bence. 4 bölü C'ye gelelim arkadaşlar. 4 bölü C nedir? 4 bölü 4 bölü 5'tir. Dolayısıyla buradan da 4, ikinciyi ters çevir 5 bölü 4 oldu. Buradan da 5 geldi. Bunların toplamı da bakın 11 oldu. Bu da doğru. A artı B artı C 1 demiş. 3 bölü 5 payda eşitliyorum 6 bölü 10. Artı 1 bölü 10. Payda eşitliyorum arkadaşlar. C 8 bölü 10. Eşitlediğim zaman ama yukarısı arkadaşlar 15 bölü 10 geldi ve 1 gelmedi. 1, 2 doğruymuş D şıkkı. 4 bölü 3, 44 bölü 33, 444 bölü 333. Sakın arkadaşlar payda eşitlemeyin. Çünkü 44 bölü 33 nedir aslında? 11 ile sadeleşir, 4 bölü 3'tür. Aynı şekilde arkadaşlar yine diğerleri de 111 ile sadeleşir, 4 bölü 3. Yine böyle sadeleşir. En son 4 bölü 3 elde ederiz. Bakın 1 basamaklı, 2 basamaklı, 90 basamaklı. Yani 1, 2, 3 toplam 90 tane burada sayı var. 4 bölü 3 çarpı 90. Böylece arkadaşlar 120 oldu. Cevabımız D şıkkı. X artı 3 bölü 0.01 artı 1 bölü 0.02 bölü 1 bölü 0.04. Şimdi arkadaşlar paydada aslında ne var? 1 bölü 100 var. Değil mi? 0.01 budur. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sayıyı paya yazıyorsunuz. Paydaya da arkadaşlar virgülden sonra kaç basamak var? 2. O zaman 1 bölü 100 diyorsunuz. Virgülden sonra 3 basamak olsaydı 1 bölü 1000 diyecektik. Şimdi bunu da ters çevir. 3 çarpı 100'den 300 olur. Bu birinci yol. İkinci yolda arkadaşlar 0.01'de 2 virgül atlatmak demek payı ve paydayı 100 ile çarpmak demektir. Yine 300 olur. Bilmeyen arkadaşlarımız veya unutanlar için böyle hatırlatmış olayım. Dolayısıyla x artı 300. Aynı şeyi burada da yap. 100, 2 virgül atlat. Böylece 100 bölü 2'den 50 olsun. Burada da aynı şeyi yap. 100 bölü 4 yani 25 oldu. Dolayısıyla x artı 350 bölü 25 eşittir 2. X artı 350 eşittir içler dışlar çarpımı 50. X buradan arkadaşlar eksi 350 50 daha eksi 300 yani C şıkkı oldu. Satırlarındaki, sütunlarındaki ve köşegenlerindeki sayıların toplamı birbirine eşit olan karelere sihirli kare denir. Ve merkezindeki kutuda bulunan sayı herhangi bir satır, sütun ya da köşegenlerin sayıların toplamının 3'te 1'ine eşittir. Buna göre yukarıdaki sihirli karede A kaçtır?
Şimdi burada diyor ki size arkadaşlar her satırda, her sütunda, köşegenlerde böyle bu üçlü karelerin toplamı hep arkadaşlar birbirine eşit diyor. Yani o zaman buradaki 2 de aynı zamanda herhangi bir satırın, herhangi bir sütunun ya da herhangi bir köşegenin sayılarının toplamının 3'te 1'i ise o zaman bu satırın da 3'te 1'idir. Yani 4 artı 3 artı x bölü 5 diyelim. X bölü 5 olsun, bu paydaları aynı olsun. Eşittir arkadaşlar. Buradan kaç olmalı? 6. Neden 6 olmalı? Çünkü bunun 3'te 1'i demişti 2'ye. 6 olmalı. Demek ki buradan arkadaşlar 4 artı 3 7 artı x eşittir 30. X buradan ne geldi? 23 geldi arkadaşlar. Yani 23 bölü 5'miş. Bunu bulmuş olduk bakın 23 bölü 5 olarak. Sonra dikkat edin lütfen. Yine aynı şekilde bu 2 23 bölü 5 2 ve buradaki sayının 3'te 1'idir arkadaşlar. Orada da yine payda eşitleyelim. 23 bölü 5 artı 10 bölü 5 artı y bölü 5 diyeyim ona da. Eşittir arkadaşlar yine 6. 6 demek ne demektir? 30 bölü 5 demektir. 23, 10 daha arkadaşlar 33. Demek ki burası da arkadaşlar eksi 3 bölü 5'miş. Şimdi yine 3 bölü 5 artı a eksi 3 bölü 5'in toplamı da a olmalı. Demek ki a arkadaşlar buradan 6'ymış, A şıkkı. Negatif olsa da arkadaşlar eksi 7 bölü 3'ün de yine bileşik kesir olduğuna dikkat edeceksiniz. Burada önemli olan şey şudur. Bunların işaretsiz halinde pay paydadan büyük mü? Büyükse bileşik kesirdir. Yine 1 tam 3 bölü 2 payda eşitlediğimiz zaman 1 artı 3 bölü 2 demektir. Yani 5 bölü 2 demektir. Bu da bileşik kesir. Burada da arkadaşlar neymiş? 1 bölü 3 ve 3 bölü 2'ymiş. Şimdi her ikisi de basit kesirse, her ikisi de bileşik kesirse, bir basit biri bileşik kesirse. Bir basit bir bileşik kesir olduğu için büyük sayı küçük sayıya bölünüyor. 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Sonra çıkan sonuç. İkileri sadeleştirin. Ne çıktı? 3. 2'ye çıkartıyoruz artık ikinci adımda. 3 eksi 2'den 1. Çarpmaya göre tersi 1'in yine 1'dir. Bunu 1 bulduk. Diğerine geliyorum. Eksi 7 bölü 3. Büyük olan hangisi tabii ki arkadaşlar burada? 5 bölü 2. 5 bölü 2'yi eksi 7 bölü 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Ters çevirdiğimiz zaman burada pardon ikisi de bileşik kesir, affedersiniz. Unuttuk bir an, deminkine kapıldık. İkisi de bileşik kesir olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Birer eksi ile birbiriyle çarpılıyor. Yani eksi 7 bölü 3'ten 1 çıkaracağız. Bakın eksi 7 bölü 3'ten 1 çıkarmak payda eşitlersek eksi 3 bölü 3 yani eksi 10 bölü 3 demektir. 1 tam 3 bölü 2 1 artı 3 bölü 2 demektir zaten. Bir de arkadaşlar 1 çıkarırsanız 3 bölü 2 olur. Eksi 10 bölü 3 ile 3 bölü 2'yi çarparsak bunlar sadeleşir. Bunlar da sadeleşir. Eksi 5 olur. Böylece bunu da çarpmaya göre tersini aldığınızda eksi 1 bölü 5 yapar. 1 eksi 1 bölü 5'ten kaç fazla bunu alalım. 1 eksi eksi 1 bölü 5 diyeceğiz.
Böylece arkadaşlar payda eşitlediğimizde 5 artı 1 bölü 5, 6 bölü 5 yani 1.2 fazlaymış. Ha burada nasıl yaptık 6 bölü 5'i? Normal böldüm. 1, burada arkadaşlar ne kaldı? 1 kaldı. 0 koyacağız. Virgül atacağız. 10 bölü 5 2 yaptı. Aşağıdaki şekilde basamaklarında sayılar bulunan bir sayı merdiveni bu ve bu merdivenin değerini bulmak için artı, eksi, bölü ve çarpı işlemleri gösterilmiştir. Merdivende okun çıktığı kutudaki sayı ile okun gittiği sayıya ok üzerindeki işlem uygulanmakta ve çıkan sonuç bir sonraki okun başlangıç sayısı olmaktadır. 1, 2, 3, 4, 5 nolu oklar sırasıyla uygulandığında en son çıkan sonuç merdivenin değerini oluşturduğuna göre bu merdivenin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? 1 bölü 2 ile arkadaşlar birinci işlemimiz nedir? Bölmedir. Neye böleceğiz? 1 bölü 4'e. İkinciyi ters çevirirsek 1 bölü 2 çarpı 4'ten gördüğünüz gibi 2 geldi. İkinci işlemimizde 2 başlangıç sayımız. Sonra arkadaşlar 4 yapıyoruz. Ne ile ne yapıyoruz? Peki topluyoruz. 2 artı 4 6. Şimdi artık yeni sayımız 6. 6 ile 3 bölü 8'e çarpma işlemi yapacağız. 6 çarpı 3 bölü 8. Burada bakın 18 bölü 8 yani sadeleştirdiğimiz zaman 9 bölü 4. Şimdi arkadaşlar 9 bölü 4'ü elde ettik. Nerede? Bu artık 9 bölü 4 burada bakın. Çünkü burada şununla işleme soktuk. Sonuç bu geldi. Şimdi eksi diyeceğiz. Eksi içeride ne var? 4 var. 9 bölü 4 eksi 4 payda eşitliyoruz arkadaşlar. Eksi 16 bölü 4. Böylece eksi 7 bölü 4 oldu. Şimdi arkadaşlar eksi 7 bölü 4 yaptıktan sonra burada 5. işlemimiz bölü neye böleceğiz? 1 bölü 4'e. Ters çevir. Eksi 7 bölü 4 çarpı 4 oldu böylece. Dolayısıyla eksi 7 oldu arkadaşlar. En sonunda da eksi 7 ile neyi toplayacakmışız? 1 bölü 2. Payda eşitlersek ne oluyor? Eksi 14 artı 1 bölü 2'den eksi 13 bölü 2 A şıkkı.